Merhaba canım yavrularım, Saniye Annenizden hepinize kucak dolusu sevgiler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle hani şu bazen kışın soğuklarında, bazen de güneşte dudaklarımızı kurutan, çatlatan, hatta bazen öyle acıtan bir derdi konuşacağız: Dudak kuruması ve çatlakları. Bu sorun sadece kozmetik bir kusur olmakla kalmaz, aynı zamanda çeşitli enfeksiyonlara, hatta başka hastalıklara bile yol açabilen önemli bir problemdir, biliyor musunuz? Yemeğimizi yerken, konuşurken bile öyle zorlanırız ki yaşam kalitemizi düşürür. Ama korkmayın, Saniye Anneniz yanınızda. Dudak kuruması ve çatlaklarının nedenlerini, hangi hastalıkların habercisi olabileceğini ve en önemlisi, dudaklarımıza nasıl şifa vereceğimizi, evde uygulayabileceğimiz doğal bakım sırlarını hem uzman doktorların uyarılarıyla hem de kendi tecrübelerimle harmanlayarak anlatacağım. Peki, dudak kuruması ve çatlaklarının nedenleri nelerdir canım yavrularım? Dudak mukozası, yani dudaklarımızın derisi, normal derimizden çok daha narin ve hassastır. Bu yüzden kuru, soğuk ve rüzgarlı hava koşullarında nemini kolayca kaybeder ve kuruma eğilimi gösterir. Hani dudaklarını yalama, daha çok kurur derler ya, aynen öyle, yalanan dudaklar rüzgarla temas edince daha da kuruyup çatlar. Ama sadece soğuk hava değil, güneş de aynı şekilde dudaklarda kuruluk yapabilirmiş, buna dikkat. Diğer nedenler arasında şunları sayabiliriz. Enfeksiyonlar. Özellikle ağızda gelişen mantar enfeksiyonları dudaklarda kuruma, çatlama, hassasiyet ve daha pek çok bulguya yol açabilir. Zamanında tedavi edilmezse diş çürüklerine, sindirim sorunlarına, hatta bağışıklık sisteminin zayıflamasına bile neden olabilir. Beslenme bozuklukları. Çeşitli vitamin, özellikle B iki, B on iki, mineral, çinko, demir eksikliği, yetersiz protein alımı ve aşırı alkol kullanımı da dudak kuruluğuna yol açabilir. Hani ne yersen o olursun derler ya. Bazı ilaçların kullanımı, akne ve sedef hastalığı tedavisinde kullanılan bazı ilaçlar, yüksek tansiyon, kalp yetmezliği gibi hastalıkların tedavisinde kullanılan bazı idrar söktürücüler, dudaklarda kuruluk ve çatlamaya neden olabilir. Bazı gargaraların içeriğindeki kimyasal maddeler de ciddi çatlaklara yol açabilir. Kimyasal ajanlarla temas, sık kullandığımız dudak koruyucularının içindeki bazı maddeler, lanolin, parfüm, boyalar, nane, tarçın, karanfil gibi esansiyel yağlar, dudaklarda kuruma ve alerjik reaksiyonlara neden olabilir. Bir de diş hekimliğinde kullanılan civa ve öjenol gibi maddeler de çatlaklara ve enfeksiyonlara yol açabilirmiş. Peki, dudak çatlaması hangi hastalığın belirtisi olabilir? Dudaklarda kuruma ve çatlama, bazen başka hastalıkların sinsi bir belirtisi olabilir, dikkatli olmak lazım. Şeker hastalığı, diyabet, diyabeti olanlarda ağız içindeki tükürük sıvısı yoğunlaşır ve koyulaşır, bu da dudakların kurumasına ve çatlamasına yol açar. Kişi sürekli su içme isteği duyar. Diyabetin ilk belirtilerinden biri olabilir.
Vitamin ve mineral eksikliği, özellikle B iki, B on iki vitaminleri, folik asit, çinko, demir eksikliği dudak kuruluğuna neden olabilir. Kansızlık anemi olanlarda B on iki eksikliği de sık görülür ve ağızda kuruluk, dudaklarda çatlama, enfeksiyonlar yaşanabilir. Cilt hastalıkları ve romatizmal hastalıklar. Tümör öncüsü, dudak kuruluğu, sedef hastalığı, atopik dermatit ve Sjögren sendromu, ağızda ve gözde ciddi kuruluğa neden olan romatizmal bir hastalık gibi durumlarda dudaklarda kuruluk ve çatlamaya yol açabilir. Hani bir sıkıntı bin sıkıntıya yol açar derler ya. Şimdi gelelim bu dudak çatlaklarını iyileştirmek ve tekrarlamasını önlemek için neler yapabiliriz? Saniye Annenizden size şifalı bakım sırları. Bol su için. Dudak çatlaklarını önlemek için öncelikle bol su içmeye özen gösterin. Günde iki litreden fazla su içmek, cilt dokusunun elastikiyetini artırır ve dudak mukozasını güçlendirir. Hani su iç, güzelleş derler ya, aynen öyle. Düzenli nemlendirici kullanımı, dudak bakımını ihmal etmeyin. Güneşten koruyucu faktörler içeren, tahrişe neden olmayan, doğal içerikli nemlendiricileri düzenli olarak kullanın. Özellikle aşırı sıcak ve aşırı soğuk havalarda mutlaka sürün. Ağız bakımına dikkat, dudaklarda çatlakların varlığı enfeksiyon riskini artırır. Bu dönemde ağız bakımını doğru şekilde uygulamaya özen gösterin. Dudaklarınızı duru suyla hafifçe temizleyin, kimyasal ajanlardan kaçının. Vitamin ve mineral takviyesi. Eğer beslenme yetersizliğiniz varsa, doktorunuza danışarak B iki, B on iki, çinko, demir gibi vitamin ve mineral takviyeleri alabilirsiniz. Bu vitaminleri içeren gıdaları, yumurta, süt, et, balık, yeşil yapraklı sebzeler, sofranızdan eksik etmeyin. Sigara ve alkolü azaltın. Bunlar dudak kuruluğunu artıran faktörlerdir. Mümkünse uzak durun. Dudak yalamaktan kaçının. Dudaklarınızı nemlendirmek için yalamayın. Bu daha çok kurumasına neden olur. Isırarak koparmayın. Dudaklarınızdaki kabukları, derileri ısırarak koparmayın. Bu enfeksiyon riskini artırır. Canım yavrularım, dudaklarımız yüzümüzün güzelliği, tebessümümüzün aynasıdır. Onlara iyi bakalım ki sağlıklı ve mutlu gülüşlerimiz daim olsun. Unutmayın, sağlık ihmale gelmez. Bu bilgiler ışığında dudaklarımıza karşı daha özenli olalım, şikayetlerimizi ertelemeyelim, düzenli kontrollerimizi aksatmayalım. Videoyu beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın ki daha fazla şifalı bilgiye birlikte ulaşalım. Hepinizi öpüyorum, sağlıkla kalın.